Ne konuşuyoruz?
Beyin dalgaları. Beyin dalgaları bizler için çok fazla önemli. Daha anne karnınıza düştüğünüz andan itibaren aslında bu beyin dalgalarının aktif bir şekilde bir reaksiyona geçtiğini görüyoruz. Polisler yüksek beta, devamlı olarak askeriyede kalan insanlar yüksek beta. Bunlar hep alarm state'ler, hepsi böyle. O yüzden bir yıpranma payı denilen bir şey vardır bu insanların. Uzun sürede beta'da kalmak bizim için zorlayıcı bir şey. Çünkü bazı kokular rahatlatır, uyarıcıdır. Lavanta ciddi anlamda mesela yastığınıza da sıkın. Adaçayın içerisindeki bazı kimyasallar var. Bu kimyasallar beyinde uzun sürede beta'da kalmak bizim için zorlayıcı bir şey. Çünkü uykuyu bozan, odaklanmayı bozan, hafızayı kötü etkileyen, davranışı kötü etkileyen, anksiyeteyi, panik atağı çok fazlasıyla arttıran bir şey. Theta healing'i bulan kişi dediğim gibi kanser oluyor galiba ve sonrasında bunu teta dalgasıyla iyileştiriyor.